Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan deyince ilk aklımıza gelen ve Ramazan ayı boyunca sofralarımızın baş tacı, dışı nar gibi kızarmış çıtır çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık ve tam ölçüleriyle Ramazan pidesi tarif vereceğim. Yarım su bardağı yüz mililitre ılık suyumuzu kaseye alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı mayamızı ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı toz şeker ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine örtüyoruz ve on on beş dakika mayalandırıyoruz. Yoğurma kabımıza bir su bardağı unu, bir çay kaşığı tuzu alıp şöyle biraz karıştırıyoruz. Ortasına iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet yumurtanın beyazını ve mayalandırdığımız karışımı döküyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu ölçüler bir pide için. Ölçüleri artırarak daha fazla pide yapabilirsiniz. Yoğururken hamuru toparlamak için yarım su bardağı un daha ekledim. Hamurumuzu üç dört dakika yoğurduk. Gayet yumuşak bir hamur oldu. Genişçe bir kaba biraz un serpiyoruz. Hamurumuzu içine alıyoruz. Üzerine temiz bir mutfak beziyle örtüyoruz ve yaklaşık bir saat kadar hamurumuzu mayalandırıyoruz. Hamurumuz çok iyi kabarmış, iki kat büyümüş. Şimdi tezgaha biraz un serpiyorum. Ve içindeki hava kabarcıkları gitsin diye biraz daha yoğuruyorum.
Evet, bezemiz hazır. Şimdi bezemizi yağlı kağıt serili fırın tepsimize alıyoruz. Hamurumuzu elimizle çok fazla bastırmadan açıyoruz. Bu kadar yeterli. Bir kasede bir yemek kaşığı unu ve iki üç yemek kaşığı suyu karıştırıyoruz. Bu karışıma şimdi parmaklarımızı ıslatarak e, pidemize şekil vereceğiz. Şimdi pidemizin üzerine örtüyoruz ve yaklaşık bir yarım saat daha dinlendiriyoruz. Şimdi pidemizin üzerine süreceğimiz sosunu hazırlıyoruz. Ayırdığımız bir adet yumurtanın sarısını, bir tatlı kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı zeytinyağını kasemize alıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Pidemiz yeterince mayalandı ve kabardı. Şimdi üzerine hazırladığımız sosu sürüyoruz. Üzerine karıştırdığım susam ve çörek otunu serpiyorum. Ramazan pidemiz fırına sürülmeye hazır. Şimdi önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede yaklaşık on beş yirmi dakika pidemizi pişiriyoruz. Pidemiz pişti. Nar gibi de kızardı. Dışı çıtır çıtır. Şimdi dilimliyoruz. Harika bir pide oldu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel kabarmış. İçi yumuşacık. Dışı çıtır çıtır.
Pamuk gibi olmuş. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.